Evet, Beyaz T V ekranlarında şimdi yanımızda izleyicilerimizin de dikkatini çekeceği bir konuğumuz var efendim. Dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Meral Şaşoğlu hocam bizlerle beraber. Efendim hızlıca sormak istiyorum. Saç dökülmesi sadece erkeklerin değil artık kadınların da problemi ve bunun için neler yapmalıyız?
Evet. Şimdi hem erkeklerin hem kadınların problemi, hanımlarda olunca altta başka nedenler de etkiliyor bunu.
Hele ki günümüzde şu an hanımların daha çok problemi.
Tabii. Şöyle, erkeklerde sadece genetik problemden dolayı, genetik yatkınlıktan dolayı saç dökülmesini görüyoruz erken yaşlarda veya orta yaşlarda.
Hı hı.
Ama kadınlarda, kadınların östrojeni normalde e, bunu önler, korur ve saç dökülmesinin önüne geçer. Genetik yatkınlığı olsa bile. Ha öyle kişilerde nasıl görüyoruz? Yeterince korunan kişilerde menopozla beraber östrojen düşünce menopozla beraber genetik yatkınlık ortaya çıkıyor ve başlıyor saçlar kaybedilmeye.
Ya da mesela e, tesettürlü hanımefendiler ya da doğum e, öncesi ya da sonrası çok dökülmeler olabiliyor.
Onlar ayrı. O doğum, doğum, doğumla beraber ve mevsimsel dökülmeler, onlar ayrı bir grup.
Ya da mevsimsel, stres,
Biz burada erkek tipi dökülmeden bahsedeceksek kellikten ve yani saç kaybıyla genetik irsi, halk arasında irsi saç dökülmesi denilen durumla, durumdan bahsedecek olursak bu kadınlarda östrojenle korunuyor olması lazım.
hı hı. Irsi. Hı hı.
Ama kadınlarda da veya genç hanımlarda içsel bir problem bunu provoke ediyorsa, destekliyor ise bu sefer östrojenin koruyuculuğu yetmiyor ve karşımıza hanımlarda da ciddi, ağır, neredeyse kellik derecesine varan saç kayıpları görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii onları ayrı ele almak gerekir. Çünkü içsel sebepleri de ortaya koyarak onlarla birlikte ele alınıp e, e, konuya bakmak gerekir. Ama yüzde doksan e, hafif sebeplerden dolayı işte kansızlık veya şu da e, eşlik ettiği için e, bunlar da kontrol altına almak çok kolay oluyor.
Tabii.
Ama erkeklerde herhangi bir neden, ikinci bir neden yok. Genetik saç dökülme neden oluyor çözdük. O zaman onlara e, böyle bir şablon gibi veriyoruz reçetemizi. Diyoruz ki siz bunu kullanın, saçlarınız çıkar. Nasıl çıkıyor? Şimdi bir isterseniz saç nasıl dökülüyor bir ufacık bir giriş yapalım.
Tamam.
Birçok yerde bunu söyledim ama saç köklerimize gelen genetik yatkınlığa bağlı testosteronun saldırısıyla saç kökümüz uykuya yatıyor. İşte bizim burada e, yaptığımız Ar-Ge çalışmalarında siz biliyorsunuz TÜBİTAK destekli Boğaziçi Üniversitesi Teknopark'ta yaptığımız araştırmalarda biz gösterdik ki e, testosteronun baskısıyla saç kökleri asla ve hatta ölmüyor.
Bütün dermatoloji kitaplarında saç kökleri ölmüştür erkek tipi dökülmesinde diye bir not vardır. İşte bizim yaptığımız, dünyaya yaptığımız çok önemli bir hizmet. Bu saç köklerinin ölmediğini, sadece testosteronun baskısıyla saç köküne çalışma komutu vererek saç kökü hücrelerini çalışma döneminden uyku dönemine attığını ve hücrelerin istirahat fazında uyuduğu yaşta kaldığını görüyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Ha, böyle bir durumda saç yapılamıyor. Olanlar da uzamasını sağlayacak motivasyon olmadığı için, testosteron onların da uzamasını engellediği için saçlar dökülüyor ve yerine yenisi yapılamıyor. Hmm. Eğer genetik evet. yatkınlık hafif ise yerine yenileri yapılabiliyor kısmen ama yeterince olgun, kaliteli saçlar olamıyor bu sefer. Onlar da erken, kısa kısa haliyle dökülmeye başlıyor. Şimdi bunlar için bir ikinci önemli e, detay da biz neyi gördük? Bu saç dökülmesi oluşurken saç kökünün komşuluğunda olan, şuradan hemen göstermek isterim. Saç kökünün komşuluğunda olan şuradaki yağ bezinin de testosteronun etkisiyle genetik saldırıya maruz kaldığı ve eş zamanlı olarak bir yandan saç köküne saldıran ve etki eden, onların uyumasına sebep olan testosteron hormonunun diğer taraftan burada saç kökünde yağlanmanın artışına, saç derisinde affedersiniz, saç derisinde yağlanmanın artışına yol açtığını gördük. Bu da bir buluş dünya için. Gösterdik ki bu durumda eğer ki biz şu şekilde saç kökünü bir formülle sadece lokal etkili, buradan topikal olarak uyguladığımız, saç derisine sürerek uyguladığımız ve sadece burada etki edecek, sistemik olarak herhangi bir e, e, yanlışa e, veya hormonal baskıya yol açmayacak bir formül yapar isek, hı hı. biz bu saç kökünü koruyarak iki şey elde edebiliriz, hatta üç şey. Bunu gördük. Evet. Bunların başında birincisi saç köküne testosteron hormonu giremediği için bir geri dönecek. Saç kökünde kullanılan testosteron hormonu dökülen bireylerde kullanılamadığı için kazanılarak sisteme geri dönecek. Bu çok önemli bir e, bu, buluş.
Tabii.
E, erkekler için özellikle testosteron hormonunun kıymetini artık dünya herkes biliyor. Ama kız çocuklar için veya genç hanımlar için de testosteron hormonu çok az düzeyde vücutta olduğu için genetik yatkınlığa bağlı olarak kökte kullanıldığında onlarda da bir e, saç e, testosteron kullanılmasına bağlı. Testosteronun saç kökünde kullanılarak tüketilmesine ve azalmasına bağlı depresyon hadiseleri meydana geliyor.
Dolayısıyla biz fark ettik ve gördük ki ve ispat ettik ki testosteron hormonu saç köküne gelip saç kökünü baskılayıp onları uykuya yatırırken aynı zamanda testosteron seviyesini de kullandığımız için tüketiyor, azaltıyor ve bu erkekte testosteron azlığına bağlı problemleri, kız çocuklarında da saç dökülmesine bağlı zannettikleri depresyona yol açıyor. Ama gördük ki saç dökülmesine bağlı değil, testosteron azalmasına bağlı bu şeyler, mutsuzluklar.
Hmm.
Hani bir erkeğin de aynaya bakıp bu saçlarım ne olacak, kahroluyorum diye üzülmesinin aslında yüzde belki de yetmiş sekseninin sebebi kullanılan testosteronun kendinde azalmasına bağlı olarak.
Evet.
Biz buna bağlı neyi ikinci olarak geliştirdik? Demek ki bir, saç köklerini uykudan uyandırarak çalışmalarını destekledik, koruduğumuz için. İki, testosteron geriye kazanıldığı için normal testosteron düzeyleriyle kişiler normal, mutlu, mesut yaşam sevinciyle dolu.
Hı hı.
Erkeklerin o avlanma içgüdüsünün getirdiği olması gereken testosteron dozuyla kendi e, olması gereken aktivitelerine kavuştular.
Evet.
Üçüncü olarak biz gördük ki biz bu saç kökünü koruyarak üçüncü bir şey elde ettik. Hani burada komşuluğundan bahsetmiştik. Saç köküne komşu yağ bezimiz vardır. Evet, burada da pilosebet sebase ünit diyoruz buna. Kıl yağ e, ünitesi diyoruz.
Hı hı.
Testosteronla kıl kökünü korurken aynı zamanda yağ bezini de e, ele almış olduk. Bu durumda ne oldu? Aşırı yağlanmayla bize saç dökülmesiyle gele, gelen, gelişen olaylar yağlanmanın baskılanmasıyla aynı zamanda saçın yağlanması da durdu. Ne oldu? Yani biz yaptığımız serumla, buraya sürdüğümüz topikal etkili, lokal olarak uyguladığımız, sadece burada etki eden serumumuzla, formülümüzle ya da neyi kazandık?
Hı hı.
Saç kökünü uyandırdık, yağ sekresyonunu baskılayarak yağlanmadan kurtardık ki bunun yağlanmanın durmasının en, daha doğrusu saçın yeniden yapılabildiğinin gözle görülür tek delili olarak da hatta yağlanmanın sıfırlanmasını diye bir böyle not düştük tarihe ve bilime.
Bunlar yeni buluşlar değil mi?
Bunlar bunlar şu anda ağzımdan çıkan her cümle bilinenlerin tersine ve bizim buluşlarımız.
Hı hı.
Ekip olarak biz buna çok uzun yıllarımızı verdik.
Şu an peki e, satışı var mı bu bahsettiğiniz serumun?
Tabii ki çok Avrupa'da, Amerika'da, Türkiye'de, Bazı Türkiye devletlerde ve bazı Basra ülkelerinde satıştayız.
Ne kadar oldu çıkalı? Hı hı.
İhracatlarımız var.
Kaç yıl oldu bu ürün çıkalı?
Bunun on dördüncü yılımız bitti.
Oo, bayağı.
on dördüncü yılımız bitti. Bu bir buluş ama tabii on dört yıl önceki yaptığımız formülde kalmadık. Formülümüzü daima geliştirdik. Hatta daha bir buçuk sene önce yeniden bir çok güzel zenginleştirerek bu sefer artık hani fevkinde bir başarı elde ettik hakikaten.
Harika. Çok iyi.
Başarımızın yaş sınırı da yok. Yani e, atıyorum yirmi yaşında saçını kaybetmiş ama birey altmış beş yaşında, evet onların da saçı çıkıyor.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. Programımıza renk kattınız. Yine programımızın sonuna geldik. Sevgili Şafak'cığım, eklemek istediğin bir şey var mı?
Haftaya yine cumartesi gününde Beyaz T V ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.
Evet, haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.